Merhaba arkadaşlar. Hakan Benon ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisikletimle çıktım. Ee, yani insanların olmadığı bir yerdeyim. Ee, öyle söyleyeyim. Yeşilliklerin arasından bir patika yol buldum. Kestel Toki var. Kestel Toki'nin karşı tarafındaki patika yoldayım. Şimdi birlikte bir gezelim. Aslında merkeze yakınım ama bir yandan da uzağım. Öyle bir şey diyelim size. Ee, birlikte gezelim bakalım. Bisikletimle geldim. Bisikletim. Katlanır bisikletim. Mosso Marine yirmi bir. Şimdi onunla biraz bayır var. O yüzden e, elimde taşıyorum. Birlikte ilerleyelim. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Yani şehrin aslında Kestel'in merkezine yakın. Ee, ama bir anlamda da ıssız. Ve kimse yok. Sessiz, sakin. Çok güzel bir yer. Burası böyle çıktıkça çıkıyor bu patika yol. Her taraf yeşillik. Gördüğünüz gibi. Tepeye kadar gitmeyi düşünüyorum ama nereye kadar gidiyor, nasıl gidiyor, ne kadar gidiyor ama bilmiyorum açıkçası. Ankara yolu da sol tarafımızda kalıyor. Bu tarafta. Bakın şöyle göstereyim. Buradan daha iyi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi aşağısı ayrı bir yer. Manzara çok güzel. Hava çok güzel, temiz. Kestel Tokiler de işte şurası bakın. Hemen karşıda Kestel Tokiler. Ama yani şehir merkezinden burası apayrı bir yer. Bakın şöyle. Görüyor musunuz aşağıdaki manzarayı? Mükemmel. Aşağıda da aslında bir patika yol var ama buradan oraya nasıl geçebilirim hiçbir fikrim yok. Geçemeyebilirim büyük olasılıkla. Apayrı bir yer çünkü orası. Burası da böyle yukarı doğru gidiyor. Bayağı bir yukarılara çıkıyorum yani.
Ayı mayı çıkar mı acaba? <laughs> Sanmıyorum, buralarda pek ayı olmaz ama. Daha üstlerde belki. Ha, burada da bir kestirme yol var. Burası acaba nereye gidiyor? Benim bildiğim aşağı mı iniyor ki? Bir girelim bakalım. Sürprizler bizi bekler. Ne güzel ya, yeşillik her yer. Hiçbir ses yok. Kuşlar dışında, kuşların sesleri dışında. İşte böyle yerleri çok seviyorum ben. Bursa'mızda böyle çok yerler var aslında. Ama biz yerlerini iyi tespit etmemiz lazım. Oo, burası galiba son durak. Ama en azından bir aşağıyı seyredelim sizle birlikte. Evet, bisikletimi şöyle koyacağım. Bisikletimi şuraya koyayım. Oo arkadaşlar işte. Manzara bu. Manzara bu. Görüyor musunuz? Harika bir yer. Şurada oturup piknik yapmak lazım. Tesadüfen girdim ben aslında bu araya. Bilmiyordum burayı. Öğrenmiş olduk. Bir dahaki sefere biraz erzak alıp yanıma. Öyle geleceğim. Oturup dinlenmek ve bir şeyler yemek burada gerçekten keyiflidir. Yani şu aşağı yola nasıl ineceğim onu merak ediyorum. Sanırım tepeye tırmansam aslında o tepeden ileriden iniş olma olasılığı olabilir belki diye düşünüyorum ama oraya kadar çıkamayacağım maalesef yani. Bugün çünkü hazırlıksız geldim. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Ya şu yeşillik kadar güzel bir şey var mı ya? Bu kımların kıymetini bilelim arkadaşlar. Bu yeşilliğin kıymetini bilelim. Aha işte Kestel Toki karşımıza tam. Evet, güzel bir manzara <laughs> mı değil mi bilemem. Bakın Kestel de hemen karşımıza. Bayağı da uzaklaşmışım aslında. Evet. Böyle işte. Bakın arkadaşlar şu bitkilerin güzelliğine bakın ya. Oo. Bu böyle biraz sanki diken gibi. Çok güzel ya. Yeşillik, her yer yeşillik.
Şurada bir tane barakan olacak. Geleceksin işte. Kafanı dinleyeceksin burada. İnanın bana var ya, dünyanın <laughs> en büyük servetlerinden daha iyi, daha güzel. Böyle bir yerde yaşayabilmek. Görüyor musunuz? Her yeriniz yeşillik. Sessiz, sakin. Ta Toki'den, Toki'nin oradan sanırım. Yok, tam şu karşıki yoldan. Evet, tam şuradan, karşıdan çocuk sesleri geliyor. Çocuklar var. At da var. Evet, ata binmiş çocuk. Ben buradan görüyorum ama siz de görüyor musunuz bilmiyorum. O aşağıki yoldan ata binmiş, at sürüyor çocuk. Ben bahçede, şurada bahçede çalışan bir ablamız var sanırım. Ya şu aşağı inebilseydim çok iyi olacaktı. Bir dahaki geldiğimde bu aşağı yolu bulmaya çalışacağım. Aşağı yolu bulmaya çalışacağım. Bakın buradan böyle gidiyor. Bu ta şeye kadar, uca kadar. Bu benim çıktığım yol da bayağı yokuşa çıkıyor. Belki de yukarı çıkacak o yani. Daha yukarıya çıkacak. Ona gücüm yetmez şu anda yani. Görüyor musunuz şu ağaçların güzelliğini? Orada da baraka var. Tavuklar, mavuklar. Oo, şuraya bakın ne güzel. Çiftlik yani. Küçük bir çiftlik yapmış buraya birileri. Oo, bakın şurada karşıda görebiliyorsunuz. Abi, ağaç ev var tepede hemen. Bak. Ağaç ev. Kalaslarla yapılmış ağaç bir ev var hemen. Aa, çok güzel. Aslında buraya yürüyerek de gel gelinebilir. Tabii bisiklet olunca biraz e, yokuşlarda çıkmakta e, sıkıntı olmuyor aslında da. Yani elimize taşımak zorunda kalıyoruz falan. Ama bir sırt çantasıyla daha mükemmel olur bence. Heh. Bisikletim de hemen şurada duruyor. Mossa Marine yirmi bir beni çok taşıdı bu. Seviyorum onu ya. Evet. Arkadaşlar göstereceğim görüntüler bunlar yani. Daha değişik farklı yerlere de ulaştığım zaman onları da çekimini yapacağım. Ama ona oraya daha erken geleceğim. Yani şu anda biraz geç çıktım. Biraz dolaşayım dedim bisiklette. <laughs> Nasıl olduysa bu yola girdim. Yani e, işte hayat çizgisi insanı bazen böyle farklı yollara saptırabilir. Ummadığınız anda nelerle karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Ben de bu yeşillik ormana girdim. İyi ki de girmişim. Şu havanın güzelliğine bakın ya.
Oh bak karşıdan minibüs gidiyor. Karşı yoldan. Gördünüz mü? Orada demek ki bir ana yol var. Sanırım evet orası şey Toki'nin karşı tarafı. Yan tarafı. Evet yukarıda yol varmış. O yol nereye gidiyor acaba ya? Ankara yolu değil orası ya. Ankara yolu mu? Değil. Evet. Neyse. Daha dolaşıp göreceğimiz çok yerler var aslında. Şu patika yola baksanız arkadaşlar ya. Patika yolda yürümek bile bir keyif yani. Bakın şu yeşilliklerin güzelliğine bakın. Görüyor musunuz şu yaprağın güzelliğini? Şu yaprağın güzelliğine bakıyor musunuz? Mükemmel ya. Evet arkadaşlar işte. Böyle değişik değişik çekimler yapıyorum. Yayınlıyorum. Ama nedense abone sayımız pek artmıyor. Gerçi önemli değil yani abone olup olmaması bir insanın. Ben bunu bir şey olarak yapıyorum. Yani bir kayıt olsun. Benim de bir klasör olarak kalsın. Çektiğim videolar bir hatıra olarak kalsın amacındayım. Ama tabii abone de olunsa fena olmaz. Çünkü abone olunca insanlardan ücret alınmıyor. Ben izlediğim bir şeyi beğendiğim zaman mesela o arkadaşa abone oluyorum. Yani çok da zor bir şey değil. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi buradan dönüş yapacağım. Daha sonra farklı bir yerlerde, farklı bir yerlerde, farklı bir yerlere gittiğimde tekrar böyle çekimler yapacağım. O ilerisini yukarıya doğru çıkma işini merak ediyorum. Oraya çıkacağım. Oraya çıkacağım. En tepeye çıktığımda da bir kayıt yap- yapacağım yani. Oraya çıkacağım ama şu anda değil. Çünkü geç. Saat geç. Saat beşe geliyor. Ee, geç çıktım ama böyle sabah çıktığım zaman saat on gibi falan bayağı uzun bir yol yapmayı düşünüyorum. Bir dahaki sefere artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şey için üzülmeyin. Önemli olan sizsiniz. Önemli olan kendiniz, kendi değerleriniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.